69 yaşında kayıp Ahmet Kemal Engin'i arıyorduk. Demans hastası olduğunu ve huzur evinde kaldığını, huzur evinden de salını verip buyurun gidebilirsiniz, bankada işleriniz varmış denildiğini, hocam kafasını sallıyor. Hocam bir demans hastası, işimi göreceğim ben çıkmak istiyorum dediğinde herhangi bir yerden, ki özel bir merkez bu, para veriyorsunuz. Devletin de olsa aynı sorumluluk da, hani salınabilir mi?
Ya bu mümkün değil. Bakın şöyle bir şey var. Çok ileri evreleri hariç. Demans ve Alzheimer'da insanlar zaman zaman mantıklı cümleler kurarlar. Bu mantıklı cümle kurmaya bağlı olarak daha bu gayet iyi ya. Dedi ki ben bankada para çekeceğim dedi. Aa, gayet mantıklı konuşuyor, gidebilirsin dememek gerekiyor. Ne olur ne olmaz. Çünkü bilişsel karmaşa ve konfüzyon dediğimiz o bulanıklık hali bunlar da sık yaşanabilir. Dolayısıyla çıktıktan sonra geri dönmeyi unutabilir, yolunu unutabilir, bir sürü başına iş gelebilir. O yüzden asla ve kata bu gibi durumlarda kontrolsüz ve refakatsız bu insanları dışarıya salmamak gerekiyor.
Aynen. Maalesef çok acı bir haber geldi. Ahmet Kemal Engin hayatını kaybetmiş. Kız kardeşi İnci Hanım, İnci Erdağ hattımızda. İnci Hanım, başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Aslında konuşacak çok şey var da şu anda sözün bittiği yer. En azından abicimin bir mezarı olacak. İyi ki varsınız ki bu olay hızlandı. Çok teşekkür ediyorum.
İnci Hanım nerede bulundu?
Nerede bulundu? O Kaldırımbaşı köyünden yukarıya doğru çıkıyor. Haldan köyünde, ormanlık yerde çalının dibine sığınıyor. Akşam oluyor. 3-4 tane sigara içiyor. Sigaraya düşkündü. İnci ne zaman geleceksin? İnci ne zaman geleceksin? Sigarasını alırdım, harçlığını verirdim. Helal olsun. Ondan sonra orada soğuktan donup düşüp maalesef cesedini buluyorlar.
Ah İnci Hanım, yani o kadar üzgünüm ki, ama yani çok ihmal var.
Evet, evet, evet.
Bakın çok ihmal var.
Vallahi güçlü olmam gerek. Evet, çok ihmal var. Güçlü olmam gerekiyor. Oğlum, küçük oğlum bana çok düşkün. İkisi de çok düşkün. Anne bizim hayatımız ne olacak? Kendine dikkat etsene. Hayır şer Allah'tan geliyor. Yeter artık dediler. Onlar için güçlü olmaya çalışıyorum Pınar Hanım.
Çok haklısınız. Güçlü de olmalısınız ama Ahmet Bey'le ilgili de ben eminim siz zaten çok dirayetli ve güçlü bir kadınsınız. Bu işin ucunu bırakmayacaksınız.
Çok şükür.
İhmali olan herkesin, bakın öyle bir sorumluluk ki bu. Belki bir başkasının başına gelmesini önleyeceksiniz. Sağ olun, hem yayınımıza katıldınız hem biz de sesinizi duyurmaya çalıştık. Bu sayede bir başkası daha aynı sonla karşılaşmasın hiç olmazsa.
Evet, aynen. Aynen onun için size müracaat ettim. Çünkü rüyada gördüm. Küçük bir köyde Hasan diyorum eşime, ne olur gidelim abimin cenazesine yetişelim, ne olur ne olur derken uyandım ve dedim ki açtım telefonu, Kanal D'ye müracaat ettim, ATV'ye müracaat ettim, haber yayınlarına size müracaat ettim en son. Çok teşekkür ederim ilginize. Allah bin kere razı olsun. Var olun.
Rica ederiz İnci Hanım. Yani bir nebze haklısınız, bir nebze hiç olmazsa yani içinizin huzur bulması için, benim çok canımı acıtan bir laf bu ama kayıplarda en çok duyduğum şey hiç olmazsa yani bulalım, her ne şekilde olursa olsun bir mezarı olsun diyorlar.
Başka söyleyecek sözüm yok.
Çok canım yanıyor bu laftan. İnci Hanım peşindeyiz biz de.
Ama belirsizlik çok kötü bir şey.
Çok.
Belirsizlik çok kötü bir şey. Beni ömür boyu vicdan azabı çektirecekti bana.
Doğru söylüyorsunuz. Allah gani gani rahmet eylesin.
Onun için buna da şükür. Buna da şükür.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Allah yani bundan sonra hep size iyi günler göstersin evlatlarınızla beraber inşallah.
Amin. Cümlemize, cümle kullarına İnşallah.
Sağ olun, var olun bağlandığınız için.
Bu kadar.
Şimdi buyurun hocam.
Burada şunu söyleyebilirim. Türkiye nüfusu gittikçe yaşlanıyor.
Evet.
Dünya nüfusu da gittikçe yaşlanıyor. Yani ömrümüz uzuyor.
Ve yeni kanser diyorlar Alzheimer için.
Bizim daha önce yaklaşık 300 bin yıl boyunca dünya sahnesindeyiz. 35-40 yaşında ölürken son 200 yılda yaşımız bir misli arttı ve bu beden buna uygun değil. Alışmakta zorlanıyor. O yüzden Alzheimer, demans gibi hastalıklar arttı. Bu durumda bu gibi rahatsızlıkları olan insanların sayısı çoğalacak gibi görünüyor ve bundan sonra da çok daha dikkatli davranmak gerekiyor. Bu insanlara karşı çok daha özenli olmak gerekiyor.
Şimdi burada tabii hukuken bir yaptırım var mıdır?
Ben bir hukuken yorumlayayım. Aslında bu bulunduğu yerden ben para çekeceğim diye çıkması şöyle: demans hastası vasi tayini gerekli. Yaptığı hukuki işlemlerin hepsi geçersiz. Para çekmek, ondan sonra imza atmak, borçlandırıcı işlem yapmak ya da kazandırıcı işlem yapmak. Yani birine gidip bir bağışta bulunmak, bunların hepsi geçersiz demans hastası için. Hani ben bunu yapacağım deyip oradan çıkması bir kere ihmali bir suret. Adam öldürme sırf kasti olarak olmaz. İnsanlar hep örnekler üzerinden gidiyoruz. İnsanlar hep böyle kasten birini öldürmek gibi geliyor. Hayır, taksirle, ihmal sebebiyle de ölüme sebebiyet verme suçu var. Yani burada bu sorumluluğu alan kurum bunun bilincinde olması lazım. Eğer bilincinde değilse de soruşturma sonunda bununla ilgili bir tahkikat olması lazım. Yani bu kurumun araştırılması lazım. İhmali suretle burada bir ölüm gerçekleşmiş. Yani bu adamın başını boş bırakmışlar ve bu adam Allah rahmet eylesin.
Aynen. Ve bakın çok acı, bir ağacın dibine sığınmış ve hipotermiden donarak
Donarak ölmüş ya.
Donarak
Hipotermi, evet.
hayatını kaybetmiş.
ölmüş, evet.
Yani korkunç.
Yani akıl sağlığı yerinde değil, evet.
Yani bunun izahı yok. Ben çok üzmek de istemedim İnci Hanım'ı ama yani söylenecek o kadar çok şey var ki.
Var ki.
Ve şimdi Serdar Tay biraz önce dedi ki, Pınar Hanım dedi araştırdık. O bölgede yine artık kimin ihmali var? 10-15 tane böyle insan Çeşitli zamanlarda hayatını kaybetmiş.
Hı hı.
Mesela burada arama kurtarmada da eksikler var. O gün konuşmuştuk hocam, hatırlıyorsunuz. Yani çok daha sıkı bir arama yapılmalıydı mesela.
Yani bir drone denen bir alet var artık. Çok daha kolay ki kar kış değil henüz. Hani iyi bir dronlamayla belki daha erken bulunabilirdi. Tabii bu ihtimalleri artık konuşmak ne kadar değerli bilmiyorum ama sonuçta hiç istemediğimiz, hoş olmayan bir durum söz konusu oldu. Eğer daha önce de orada benzer olaylar olduysa ciddi bir ihmal var ve bunu çok iyi araştırılması gerekiyor.
Evet hocam.